Evrenin en hızlı canlıları.
Evrenin en hızlı canlıları.
Aynen öyle. Bunlar stuba girerler, yani su damlası gibi olurlar.
Yani şu an elimde tutarken bile aslında kalbim küt küt atıyor çünkü biraz önce şeyden bahsettiniz.
Evet.
Dediniz ki eğer olur da bir tehdit hissederse senin elini bir av olarak hissedebilir, refleks olarak sıkabilir ve elinden hiçbir şekilde seni alamayız.
Hissedebilir. Alamazsın, açamazsınız yani. İnanın bir girdi mi sonuna kadar sokar ve sıkar. Çünkü içgüdüsel artık o, onu sizi canlı bir av gibi algılıyor ve diyor ki ölsün bu diyor. Siz her kas hareketinizde o daha çok sıkar, ölmüyor diye. Doğangiller sekiz nokta iki sefer insan gözünden kuvvetli görüyorlar. Genelde diğer yırtıcıların yedi sefer daha fazla görüyor. Bu, evet, aynı hesap.
Mesafe bazında da bunu aynı hesaplıyoruz değil mi?
Yani senin en uzak gördüğün yeri sekiz defa geriye götür, o senin gördüğün gibi görüyor. Algıda o
Muazzam bir rakam. Evet değerli arkadaşlar, herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi elimde belki de şu an bilinen evrendeki en asil ve en kusursuz canlılardan birisi var elimde.
Doğan. Çok güzel.
Ve yanımda da bu canlılara ciddi anlamda emek harcayan çok değerli isim Barlas Potukönen var.
Evet. Fener. kırk senedir bu merakla, hayvanlarla bütünleştim. Bu bir hayat şekli, bir yaşam şekli gibi bir hobiden daha fazla görüyorum. Bunlar nadide ve güzel hayvanlar. Bunlara sahip olmak insana ayrı bir haz veriyor. Bunları doğaya çıktığımız zaman inşallah beraber çıkacağız. Bunları salmanız, bunların uçuşu doğada, gökyüzünde yükselişleri, ondan sonra tekrar hızla tutupla size gelmeleri veya ava gösterdiğiniz oyuncağa, simülasyon ava gelmeleri çok büyük bir haz. Dikkat isteyen hayvanlar, nadide hayvanlar.
Evet. Siz bu işi ciddi anlamda Türkiye'de sayılı yapan insanlardan birisiniz ve ben yani şu an elimde tutarken bile aslında kalbim küt küt atıyor çünkü biraz önce şeyden bahsettiniz.
Evet.
Dediniz ki eğer olur da bir tehdit hissederse senin elini bir av olarak hissedebilir, refleks olarak sıkabilir ve elinden hiçbir şekilde seni alamayız.
Hissedebilir. Alamazsın, açamazsınız yani. İnanın o kadar güçlü bir pençeleri var ki hani e, genelde genelde insanlar bunların gagalarının zarar verdiğini zanneder.
Soner şöyle biraz yakından görür müsün?
Aslında gagaları zarar pek vermez. En çok eliniz kan toplar ama bir pençenin sıkma hali veya size pençelerini geçirdiği anda o sizi artık bir av gibi hisseder. Siz elinizi çekmeniz veya kurtarmaya çalışmanız çok yanlış olur. Tam tersini yapmanız lazım.
Sakin olmak gerekiyor.
Evet, elinizi daha boş. Yoksa sıkar, daha çok sıkar. Bayılanlar olur acıdan. Bırakmaz.
Çünkü şöyle biraz önce kusursuz bir hayvan dedim.
Bugün insan hayatında da kendi gündelik yaşamımızda da bu hayvanlardan esinlenerek tasarlanmış birçok icatla karşılaşıyoruz.
İnşallah örneklerini göreceksin. Amerikalıların en büyük bombardıman uçağı, en son yaptıkları uçak. Birebir e, bu kuşun profilinden yapılmıştır. Çünkü e, sürat bu kuşlarda korkunç. Evrenin en hızlı canlıları.
Evrenin en hızlı canlıları.
Aynen öyle. Bunlar stuba girerler, yani su damlası gibi olurlar. Tam bir aerodinamik yapıya girerler ve artık sürat arttıkça artar. Yani bazen kendilerini kontrol edemeyen stupta sürati çok artan kuşların çarpıp yere çakılıp öldüğü olur.
Allah Allah.
Evet. E,
Peki bu gözlerinin de çok iyi olduğunu biliyoruz bu hayvanların. Şahin ve doğanların diye biliyorum.
aslında hepsi aşağı yukarı gözleri aynı diyebilirim ama belli farklılıklar var. Bunlar doğangiller sekiz nokta iki sefer insan gözünden kuvvetli görüyorlar. Genelde diğer yırtıcıların yedi sefer daha fazla görüyor. Bu, evet, aynı hesap.
Mesafe bazında da bunu aynı hesaplıyoruz değil mi?
Yani senin en uzak gördüğün yeri sekiz defa geriye götür, o senin gördüğün gibi görüyor. Avını noktalıyor.
Muazzam bir rakam.
Hiç bir avın peşine takıldığı zaman veya avına kilitlendiği zaman gerçekten bir füze gibi ya onu ilk stubunda avını alır veya takılır, kuyruk takip ederiz. Tail chase, öndekini avını mutlaka yorar. Kendinden beş misli büyük dahi bir kuş olsa öldürür.
Bu arada şeyi de detaylandırmak istiyorum. Gözlerini özellikle şapkayla kapattık benim elimdekinin. Ben nasıl müdahale edeceğimi bilmediğim için, çünkü göz göze denk geldiğimiz zaman e, beni kendisine bir tehdit olarak algılama durumu var ve ellerimi de sıkarsa ben bayılana kadar.
Evet. E, te- Aynen. İşte bu eldivenleri yapıyorum, dikiyorum. Hani bunların mesela bir katın üstüne bir kat daha, hani ne olur ne olmaz çart diye geçirir. İnanın yani hani.
Kaç kilo acaba sıkıyordur?
Vallahi o, inanın güzel bir soru sordunuz, onu bilemiyorum ama bu bir kiloluk bir hayvan. Korkunç bir kas gücü var ayaklarında. Kilo olarak hiç düşünmedim hakikaten ne kadar sıkıyor diye.
Evet, şu ayak yapısını zaten ben şimdi
Yaradan dediğim gibi yani kusursuz yaratmış. Bu pençeler kusursuz, kuyruğu olsun.
Yaradan'ın yarattığı her canlı kusursuz ama gerçekten bunlar, ya bu hayvanlar e,
Kesinlikle. Dünyanın en hızlı araçlarına veya en hızlı şeylerine Peregrine. Mesela bizim F on altı, F on altılar e, Fighting Falcon'dır.
ha, Fighting Falcon.
Oradaki Falcon Peregrine'dir. Zaten F on altı budur.
Pelegrin de doğandır kendi bizim coğrafyamızda.
Elinde tuttuğun. Şu anda elinde tuttuğun. Yani F on altı pilotlarının hatchlerine bakarsan Peregrine'ın kafasını görürsün yani.
Ha evet evet.
F on altı da Pere-, Fighting Falcon'dır. Yani F on altı bile ondandır. Japonların Hayabusa'sı motoru. Hayabusa Peregrine demektir.
Ha Japonca'da o da gerçekten muazzam kusursuz hayvanlar.
Ha, tabii Hayabusa Peregrine demektir. Yani
Bu hayvanlardan beslemek isteyen birisi bütün yasal prosedürleri aştıktan sonra nasıl bir bütçeyi göze almalı?
şimdi şöyle söyleyeyim, yurt dışından bir kuşu iki bin euro ile beş bin euro arasında getirtebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz ama tabii hani dolar euro böyle fırlamamış.
Sen getirdiğin zamanlarda.
E, tabii yani o zamanlar iki bin euroyu bir kişi karşılayabiliyordu veya şey yapabiliyordunuz ama bugünkü şartlarda çok zor oldu yani.
Değil mi?
Ama yurt dışındaki üreticiler de işte dediğim gibi aralık iki bin ila beş bin euro arasında bir aralık var. Oradan beğendiğiniz bir kuşu üreticiden Talep edip alabilirsiniz.
Ulaşım masrafları falan da ekstrasına geliyor tabii.
Ya tabii onlar ekstrası, gümrüklemesi ekstrası. İşte evet maalesef. Yani ben ona üzülüyorum. Ülkemizde üreticiler olması lazım. Ben ilk üretici belgesine sahip kişiyim.
Ki bir ata geleneği.
Aynen öyle. Tamamen ata kültürüdür. Bizim Türklerin bütün yurtlarında, yani çadırlarında, otağlarında her yurtta kuş vardır. Kartallar vardır, doğanlar vardır, seykırlar vardır. Biz onlarla bütünleşmiş yaşıyoruz Orta Asya'da aslında. Yaşamışız ve hala da bugün gidelim Kırgızistan, Kazakistan, hala bu canlı olarak görünüyor.
Evet.
UNESCO da bunu kabul etti. Yani bu aslında ne yazık ki tamamen bizim kültürümüz olmasına rağmen şu anda maalesef Arapların kontrolünde.
Ben onu soracaktım. Dünyada bu kültüre en çok sahip çıkan Araplar mı?
Araplar şu anda. Evet, evet. Suudiler olsun, işte Birleşik Arap Emirlikleri, Katar. Yani bunların hepsi nasıl atlara, hani Arap atları diye atlar aslında onlar da Orta Asya'dan gelen Türk atlarıydı ama at kültürü ve bizden Türklerden onlara geçti ama şu anda dünyanın en iyi atı Arap atı diyorsun.
At, a- atçılık da son, at kültürü de e, Türklere,
Doğru mu?
evet.
Halbuki bizden. Şu anda dünyanın en iyi kuşları nerede dersen hepsi Araplarda.
Ama kültür bizden değil mi?
Ama kültür bizden. Evet, Orta Asya'dan Mısır'a, Mısır'dan da Araplara, yani Mısır mitolojisine bakarsan işte Tanrı Horus bu kuştur. Firavunların şeylerinde mumyalanmış birçok peregrin vardır. Yani mitlerde çok fazla yeri vardır. Padişahlar biliyorsun hepsinde.
Evet, zaten şey Osmanlı zamanında da padişah hobisi olarak geçen bir alan.
Kesinlikle tabii her padişahın bir doğancı başısı olur.
Evet, Doğancıbaşı var bir de padişahların.
Mesela evet, doğancıbaşı padişahın en önemli adamı, has odasına bile girebilen. Tabii mesela Pargalı İbrahim.
Allah Allah.
Pargalı İbrahim Muhteşem Yüzyıl'ın birinci bölümünü seyrederseniz bu kuş görürsünüz orada.
Bizzat bu Pargalı İbrahim'in elindeki doğan.
Yani elinde yani Pargalı İbrahim Süleyman'ın doğancıbaşı aslında. Çocukluktan beri beraber yetişti. Yani
Şimdi bizzat elimizde Sadrazam Pargalı İbrahim'in tuttuğu doğan var.
o sette Pargalı İbrahim'in eline oturttu. Yani bu kuştu. Ee, Muhteşem Yüzyıl'ın birinci bölümünde Hürrem'in eline bile oturdu.
Muhteşem Yüzyılda. Hürrem'in elinde bile bu kuş vardı.
<laughs> Evet. Yani orada Osmanlı padişahlarının ne kadar önem verdiğini, Üsküdar'daki Doğancılar semti, padişahlara kuş yetiştiren Doğancıların olduğu yer, oranın adı Doğancılar diye kalmıştır Üsküdar'da. Hala da Doğancılar semti olarak bilinir.
Peki bu elimizde görmüş olduğumuz yırtıcımız başka böyle filmlerde, dizilerde de yer aldı mı?
İsmi neydi öncelikle bu arada Harun?
Ee, ben buna Hera diyorum.
Ben ismini merak ettim.
Hera.
Eren.
Marka vermeyeyim. En ünlü cep telefonu firmasının şeyinde kızım çekti. Kızımın çekimleri firma tarafından reklamlarda kullanıldı.
Öyle mi?
Evet.
Isı- yarım elma olan.
Evet, yarım elma olan telefonun reklam çekimlerinde oynadı.
<laughs>
Hatta şeylere İstanbul'da, Ankara'da, büyük yerlerde binaların şeylerinden sarkıtıldı.
Allah Allah. O şey bununla çekildi diye bir fotoğraf hep görüyoruz.
Evet, resimler. Evet, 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 evet. Alya çekti dokuz yaşında.
Bizzat bizzat bu mu?
Bizzat bu kuş, evet. Şu anda
Aslında marka söylememizde sakınca yok.
elma diyelim, elma diye. <laughs> Isırılmış elma diyelim.
He. <laughs> <laughs> O büyük koskoca binaların yüzün,
Binaların yüz şeylerine asıldı. E, onları YouTube'dan şeyden ben size gösterebilirim.
o telefon markasının reklamındaki o fotoğraftaki Doğan'ımız bizzat bu.
Evet. Bu, evet.
Vay, Türkiye'de demek döndük dolaştık dünyaca ünlü o markanın yüzü olmayı başarmış.
Bizzat. Evet. Evet.
Aslında birçok insanın böyle bildiği, gördüğü o yırtıcı.
Evet. O fot- bunu fotoğrafı çeken kızım da dokuz yaşında. İşte Aliye dokuz yaşında. Bu fotoğrafı çekti, o fotoğraflar.
Vay.
Ayrıca işte tavus kuşum vardı, onun fotoğrafı da vardı. Birkaç binada bunları İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da kullandılar.
Sen çocuklarını da o zaman bu yırtıcı hayvanları beslemeye falconer diyorsunuz buna.
Evet. Evet, Falconer, evet.
Dünya literatüründe falconer diyoruz. Falconer'lığa onları da hazırlıyorsun şimdiden.
Aynen. Falconeri yani bir sanat, art, yani bir sanat şekli aslında ve bir doğayla bütünleşme, bir yaşam şekli oluyor. Ben istiyorum ki küçükler bu işe merak salsın. Üç kızım var, kızlarımı mümkün olduğu kadar falconer olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Veya meraklı kim olursa elimden gelen yardımı yapmaya çalışıyorum ki bu kültüre sahip çıksınlar. Yani birilerinin bizlerden sonra sahip çıkması lazım. Çok nadide güzel hayvanlar. Bunlara sahip olmak ayrı bir mutluluk. Bunlarla ilgilenmek çok daha ayrı bir mutluluk. Uçurmak en büyük mutluluk. Bunları yaşamak güzel.
Evet.
Vakit ayırmak güzel. Ben çok mutluyum yani. Sizlerin geldiğini, gelmenizden de çok mutlu oldum.
İzleyicilerimize
Hiç olmazsa belki görsel olarak insanlar birazcık daha bu spor demeyeyim, bu hobi de demeyeyim, bu sanata ilgi duyarlar.
yaşam tarzına.
Yaşam tarzına ilgi duyarlar sayenizde.
Evet. Evet. O zaman şöyle yapalım. Eminim birçok izleyicimizin kafasında daha birçok soruları olacaktır.
E, mutlaka.
Ben seninle bu videonun dışında başka bir video için, hatta doğada çekebileceğimiz mümkünse tekrar bir araya gelmek istiyorum.
Aynen. Bekliyorum zaten.
İzleyicilerimiz de bu konuya dair bu videoda cevabını bulamadığı sorularını lütfen yorumlar kısmında yazsınlar. Bizzat gelelim Barlas abiye soralım. Abi bir arkadaşımız bunu da merak etmiş.
Hı. Evet.
İşte hatta drone'umuzu alalım, drone'la beraber çıkalım, bir yem koyalım, simülasyon koyalım üzerine.
Tabii. Tabii.
Bu hayvanları bir de ben doğada o pratik üzerinde uçarken görmek istiyorum.
Uçarken, evet. Çok mutlu olurum.
Çok da heveslenirim böyle bir şey için abi. De- dediğim gibi tekrardan da bugün bizi ağırladığın için teşekkür ediyorum. Sizden ricamız, Türkiye'nin her tarafını emek harcayarak geziyoruz. Değerli ustalarımızı sizlerle bir araya getiriyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, olumlu veya olumsuz görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve en önemlisi de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.